Şey ya da
Ne oynuyoruz? Yumurtalı Kurtbaba.
Evet.
Yumurtasız Kurtbaba. Yumurtası yok.
Yumurtalı.
Yumurtalı.
Yapıyor muydu?
Ama yaptıysa okumuştur ya.
Hem de iyi pişmiş. Başlayalım hadi.
Hadi başlayalım.
Simay.
Ben de kurt babayım.
Evet.
Ben de kurt babayım.
Ah. Arda abi. O da oynayacak.
O da oynayacak. Arda abi.
Gel oyna.
Arda abi ben de kurt babayım.
Sen sonra yumurta alacaksın. Yumurta.
Başladık arkadaşlar hadi. Yum şey kurt anne.
Ben kurt anne. Arda abi kurt anne ki yoksa ben olurum.
Simay.
Ya ben kurt anne olsam.
Simay yumurta ol lütfen. Kıvanç kurt anne olsun. Söyle.
Hmm. Mavi. Sen kurt anne misin?
Evet.
Ben de ben de kurt babayım.
Kim yumurta?
Bak bu beni ağzıma
Oho, bunu bilelim.
Şey Kaan'a da renk.
ağzıma getirdi böyle.
Ha, o zaman.
A, buraya mı geçtim?
Değişik. Tamam.
Bir saniye.
Ege oynuyor ama.
Oraya gelme.
Ee, yumurta mısın? Öldürmedi.
Evet.
Heh.
Gerçekten kuvvet vererek yap. Gelme. Gelme.
Hadi devam oyna ya. Biraz enerjinizi yükseltin. Enerjim düştü.
Sağ sol sağ sol.
Ağlayacağım ya.
Hayır.
Of.
Zaten daha başlamadı galiba.
Sen kurt baba değilsin, öbür tur olacak.
Hadi hadi devam.
Olmaz. Öbür kurt şey sana yaptıracağım.
Tamam. Duymadın değil mi rengi?
Hayır.
Sen yumurta mısın?
Evet.
Ha söyle Arda abiye de söyle.
Ya.
Söyledin ya ona mavi dedim, mavi.
Hayır ben olamam.
Evet ona mavi dedin. Evet ona mavi dedin.
Şey şey Yasmin'e mor rengini verir misin? Ona mor rengini versin.
Sana mavi. Buna mı?
Evet.
O, o buna mı?
Mor. Seninki gri.
Tamam tamam.
Şunu, şunu söyledim.
Ben Ada.
Efendim Kaan'cığım efendim.
Hadi başlayalım.
Başlayalım Kurt Baba gel. <laughs>
Ben de oynuyorum.
Ay ağlayacağım.
Ben, hadi ben.
Renk verdiler mi?
Verdiler.
Ha.
Tak tak.
Hadi.
Hadi.
Bana değil Kıvanç açsın kapıyı.
Kırmızı kim olacak? E kırmızı.
Sağlık
Çıkıt.
Baba.
Yumurtayım.
Beyza sen aç kapıyı.
Ben açayım mı kapıyı?
Hangi renk?
Lütfen.
Ne? Çatladı gitti.
Kıvanç, Beyza açsın kapıyı lütfen.
Tamam.
Ben mi kurt anne olacağım?
Yeşil.
Hayır sen kapıyı aç sadece.
Tık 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 diyeceksin sen.
Tek tek.
O kim o diyecek?
Yeşil.
Kim o? Biliyorum.
Baba.
Ne istedin? Hangi renk? Çıkır.
Çok güzel atıyor.
Çatladı gitti. Ha?
Mor. Bir saniye, renkleri ben biliyorum.
Mor kaç mor.
Sen çatladı gitti diyorsun. Kurtane sensin.
Koşacaksın yedi. Sabah yemeği yedi.
Ha beşe kadar sayacak.
Aa, ama beşe kadar saymış kalır.
Renkleri, renkleri ben biliyorum.
Gel Ege'cim yanımıza o zaman.
Hadi.
O yüzden heh, hadi.
Ay ağlayacağım.
Hangi renk? Lacivert. Çatladı gitti.
Hakikaten ağlayacağım ben. İlk ağlayacağım.
Hadi. Bu kadar mı?
Siyah.
Hayır.
Çatladı gitti. Beyaz. Zor renkler bunlar.
Şimdi ben.
Zor.
Ya erkeklerin taktığı bir renk var ya.
Şimdi ben.
Sen
Benim rengim çok kolay.
Ha? Ada bir bunu çantanı.
Çatladı.
Kaan'cığım kalsın oradan.
Hangi renk oluyor erkeklerin?
Zor renkleri bilmiyorum sen. Çok zor.
Altı rengi mi ya? Başka renk, başka.
Ya o onun
Bir...
Düşün.
ipucu vermesi gerek o anne daha.
Altınsız.
Hmm.
<laughs>
Verebilirim yumurtalarda. Ya ittirmesene beni.
Yumurtalar veremiyor. Çok, çok zor. Ya renkler çok zor.
Evet.
Ah.
Sarı. Yani ipucu ver deyince vermem gerekiyor.
Ya o zor mu?
Dur. Şey, e, turkuaz.
Sen veremezsin.
Hayır, çatladı gitti.
Sen, ama sen de yumurta. Tamam ama onu kulağına söylüyorsun sen, olmaz.
Şöyle ben kulağına söylemeyeceğim.
Bu işi patlat.
Ne deniyordu lan ben İngilizce?
Böyle sadece
Bacağından geçtim.
Maden.
Sünger Bob yeşili de.
Pembe. Ma, ma, şey, maden adları da var.
Benim en sevdiğim renk pembe.
Aynen. Maden adı. Maden adı.
Aa ben buldum.
Say işte. Lapis. Hayır, Minecraft'takiler değil.
<laughs>
Oradaki de gerçekte de yok mu?
Yap.
Mor.
Oo.
Var mı?
Çok kolay yani.
Gerçekte de var. Hayır.
Hayır.
Evet, tamam o zaman.
on beş dakikası kaldı Beyza'nın.
Çatladı gitti.
Çatlamadı. Koş. Annene koş. Elini aç kurt anne. Orada duruyorsun Kıvanç.
Senin dediğin altın sadece.
Abi ama benim benim altım
İnsanlar Abi yedim.
Ada.
Ya niye yedin?
Geri.
Abi. Hadi benim rengimi bul.
Buraları gaz.
Abi.
Oğlum ben de sizi diyeyim. Sen hayır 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 hayır. Hayır.
Başladık.
Top bende hayır.
Beyza'cığım sen dinlen.
İnadıma sana atacağım. Ya böyle atsan ilk kez bana. Şerefsiz.
Kaan vuruldu. Küfür etmeden.
Daha vurulmadı bildin ayakta.
İyi misin Beyza?
Vuruldu.
Ya vuruldum.
İyice iyice.
Çekiyor.
Vuruldu sayılıyor değil mi?
Vuruldum. Şimdi Simay atıyor. Dararararam.
Hayır.
Bak ceketimi çıkarttım burada. Astım. Süper.
Gördüm.
Yok ya.
Ben de oynayabilir miyim?
Oyna kızım gel ortaya. Ya kusura bakma şimdi oynayacağız.
Salih.
Ya salak çocuğu. El, el var.
Vuruldu Çınar.
Arda abi ben de oynuyorum.
Acıdı mı? Ben de oynuyorum.
Sayılmaz. Herkes yalan çiziyor.
Ben de oynuyorum.
Buraya gitti.
Bak adamların dikkatini dağıtır. Tamam bu sefer ya olmayacak.
Ben de oynuyorum.
Gel çok. Ne?
Ya göremedim. Göremedim. Ya göremedim ki ben. Ya ben vurmazdım ya.
Şu açık yeşil elendi ama ortada durdu. Ondan dolayı. Dünya şampiyon.
Mesime yatıyor.
Şampuan değil o şampiyon. Biliyorum bile bile öyle dedim.
Ben bir daha girdim.
Şampuan diyor ya. Şampuan bile bile dedim ya onu ben dedim.
Ben bir daha girdim arkadaşlar.
Şampiyon.
Ya yine yandım.
Oley oley oley. Yaşasın o da bir uyandı.
Nasıl oldum Beyza?
Abi oynayamazsın ki.
Diğerleri elendi.
Vallahi Hayda. Hayda.
Şu ikisi elendi.
<laughs> Ben de ortadayım.
Evet.
Ben de beş beş.
Ya ben.
Hadi Simay.
Zıbay beni yapıyor. Neden geç?
Hayır bana atın.
Ben zaten bacana.
Birisi gelse bile sayılmıyor. Gel gel. Hiç vurulmam ben. Arda abi yeniden mi başladık?
Gir.
Yukarı yukarı.
Fatih gel.
Abi baba bana.
Gel oyna gel.
Arda abi yeniden mi başladık?
Evet.
He. Arda abi kazanacağım.
Acıyor mu? Ya çıkma olmasın ne olsun.
Evet. Kazanmayacağınız. Oo.
Ben atıcı olayım mı şimdi? Gerçek atıcı geldi.
Evet gerçek atıcılar geldi. Halis abi geri geldi.
Altı binde gidiyor.
Dur Yasemin'cim bekle.
Aynen.
Kıvanç çıktın.
Arda abi çıkma yoktu.
Gerçek atıcı geldiği için var.
Arda abi.
Efendim Beyza.
Bu vuruldu çıkmıyor.
Onlar fındık fıstık.
Velahu velahu velahu.
Ben zaten vuruldum. Ben zaten
Ben böyle geçirdim topu.
Ege ile Simay kaldı şu an sadece.
Gerçekten mi? Oh.
Evet.
Ama o da var, o da var. Daha o ara sıra geliyor. Atmalı o. Abi sıra bendeydi. Aa, bana bak. Abi bana doğru.
Ya şu an Simay yandın. Kıvanç vuruldun mu? Ege kaldı sadece. Ya. Beyza'cığım kamerayı tutabilir misin rica etsem?
Tabii.
Ha.
Abi bana doğru abi.
Atıyorum.
Ben vururum. Ya vurun artık. Adam yüz kere kaçıyor.
Değmedi mi? Kaç oldu? Çağan koş.
Evet arkadaşlar, sonunda vurmayı başardı.
Alkışlıyoruz.
Ben sana çok fena.
Evet. Kaleci kaleye tekrar geçerken biz de seyircilik yapıyoruz.
Sen dinleneceğim Beyza.
Yok, iyiyim öyle.
Sen istiyorsan oynayalım Kurtbaba.
Yok. İstemiyorum. Ama oyna ama yumurtalı oynam şey o
Hadi geçin geçin. Hadi devam ki. Abi abi abi.
versen bana, ben çekmek istiyorum.
Oynamayacağım mı?
Aa.
Kıyamam sana.
Hadi.
Sen hadi yakar top beş dakika.
Arkadaşlar ortalıkta ipin ne iş var ya?
Devam oyna hadi.
Beş dakika kaldı. Ondan sonra zombi oynayalım mı?
Arda şunu tutsan bir ama
Zombi mi oynuyorsun şimdi yakar top mu?
Şu an zombi oynayalım mı? Biz gittiğimiz
Evet, zombi.
Ya tamam zombi.
Ben tutacağım ama elimle kamerayı.